Hepinize selam arkadaşlar, ben Utku Gaming. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy'de hileli versiyonunda misyon yapmaya çalışacağız. 279'dan başlayalım. Ne diyor? Merik ve 3 tier unit diyor. Anlamadım. Enemy spawn. Spamlıyor, bir şey spamlıyor. Bot command. Her şeyi kumanda edebiliyorsun. İnsani zorluk. Yani hileli alt tarafı yani. Hepsine basıyorum rastgele. İşime yaramayacağı için. Zaman mı kaybediyorum böyle? Tamam, böyle yapayım. Hiçbir şey anlamadım. Düşman etkinliği yapıyoruz. Tamam, kolay görev. Ha, Merik. Ha, bana ne veriyor? Bunlar mı veriyor? Hiç gerek yok. Sağ ol. Kolay. Ha, güzel aslında. Oynasam oynardım. Tamam, bu arada bunu alırız zaten. Hileli oynamayı seviyorum. Rahatlıkla geçebilirim. Hilesiz oynamak güzel değil mi? Zaman alıyor biraz. Her neyse, kuleyi alacağız galiba. Altı kırmızı gibi bir şey oldu. He, şey gibi bu. Onu satayım, ne kadar var. Neydi onun ismi ya? Elitler gibi bir şey bunlar. Bizimkileri yenemediler ama. Bir dakika 0. 280'e geçelim, sonra 77 78 yaparız. General Wartner. 3 VC Tier 4 Borderland Flame Feeders. 3 Merik bana yardım edecekmiş. Her şey de açık. İngilizce ettiyse. Hepsini fullleyeceğim. Yavaş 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 yapıyorum çünkü hızlı yaparsam tabletten dokunma sesi geliyor. Ama yine gelirdir. Gün batımına kadar hayatta kal. Bu ne? Bak, hoşuma gitti gibi duruyor. Dur. Ha, madencim var zaten. Bir tane daha olsun. Bu nasıl bir şey lan? Çok merak ettim. Hilesiz oynamaya çalışacağım. Eğer olmazsa bir tane takviye çağıracağım.
Oklar ver. Sıçacağız galiba ya. Korktum lan. Sağa çekildim. Biraz tedirginleşmeye başladım. Kim bu kim? Tamam, kolay bu. Biraz zor olacak. Adam ölmedi. Benim yaptığım max etki. Saldır. Büyücü almam lazım. Şöyle iki tane zombi gönderirim, 4 tane. Arkaya saldırırsa çok iyi olur. Büyük ihtimal arkaya saldıracak onlar. Para birikmişken de ben de bir tane cadı alayım. Heh. Geri gel. Bak onu bari öldürseydiniz ya. Lan gitsene gülüm. Zombi bile beni dinliyor ya. Şimdi biraz önümüzü şey yapmamız lazım. Evet, arkayı desteklemek lazım. Ver şunu. Kaç arkaya? Heh. Arkadan vurun. Şimdi iki tane daha alalım. Şu melekler de arkaya geçmiyor ki anasını satayım ya. Tamam, yeterince Spartan'ımız var. Arkaya biraz iki tane okçu alalım. Okçular iş görür burada. İyileşme basalım. Paramız varken. Şeyimiz varken. Şu an güzel sardı. Ananı satayım, okçulara bak.
Can çalmaları lazım. Yani arkaya da okçular dizelim. Bir tane daha eşya alalım madenci. Geriye gidelim. Bakalım ne var elimizde. Dörtlü okçumuz, okçu grubu var. Çok iyi. Biraz şimdi önü arka. Arka daha iyi. Ok yağmuru yap. Hoşuma gider ok yağmuru. Bir tane alalım. Şimdi zombi gönderelim. 3 tane kalmış zaten. Şu an çok güzel gidiyoruz. Şu büyücüye çok zorlar ama. Geri gel. Tamam. Burada ok kullanma zamanı geldi. Şuradan iyileşme basalım. Bir tane ver bana. Ben arkadan böyle gireyim. Ağzımda sivilce çıkmış. Şöyle 5 tane aldım, arkaya okçuları dizdim. Çok iyi. Gün batımı bitmek üzere. Bakalım ne tür zorluk gelecek. Bu geldiyse büyük ihtimal şeye gelir. En büyük devlerden biri gelir. Başka şöyle bakınca gelecek. Bu mu? İnsani de bir de insani zorlukta oynuyoruz. Yani bir de insani zorlukta oynuyoruz. Evet, okçular da sonra. Evet, sıra sıra mı giriyoruz anasını satayım? Hazır bir sürü şeyimiz varken biraz daha okçu alalım arkaya. Çünkü arkadaki ok yağmuru, oha. Arkadakiler ölüyor neredeyse anasını satayım. 4 onunu satayım. Hocam 116 mı ne vuruyor? Geri çekil. Saldır.
Fazla vuruyor. 128 128 128. Her neyse, galiba bunu da kazandık. Okçular ölmüyor zaten. İyileşiyor mu? Yani iyileşiyorlar ama 6 6 yavaş yavaş canlar azalıyor. Ve kazandık. 5 dakika sürmüştür. 7 dakika. Şu chest'i de sizin için açalım. Belki birikmiş chest'lerim vardır. O chest'leri açalım. İnşallah bütün kostümlerin hepsini almamış. Almamış. Neydi o ya? Almamış mıyım? Almamışımdır. Heh, almamışımdır. Harekat normalde oynamıştım. Mağazaya gidelim bakalım. Ana 4 tane anca var. Bir şey olmaz. Aç bakalım. 8 oldu. Hı, bir şey çıkmıyor. 8'den az önce. Güzel. Güzel. Mesela bu yok. Mesela bu ne? Son sandığımızı da açtık. Oy. İki güzel öğe verdi. Bakalım şimdi kostümlerden. Madenciliğimizin ki zaten bir tane çık. O da en üstteki. Buradan çıkmamış. Buz çıkmış galiba buna. Evet, buz çıkmış. Buna volkan seti çıkmış. Buz çıkmış. Büyücüye bu 3 set çıkmış. Buna da hiçbir şey çıkmamış. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.